Bugün aramızda yetiştirdiğimiz birçoğunuzun Z kuşağı diye bildiği yaşı 18-25 arasındaki avcı veya avcı adayı dostlarımız. Bunların içerisinde beni 3 yıldır 4 yıldır izleyip daha av belgesi almaya yaşı yetmeyenler varken aramızda yetişen bir sürü gurur duyduğumuz genç avcılarımız var. Bunlarla gurur duyuyoruz çünkü Z kuşağı demekle içlerinde hem böyle deli dolu, çok hırçın, zeki, sosyal medyayla, elinde telefonla, işte her türlü teknolojiyle büyüyen gençlerimiz bunu iyiye kullandığı zaman harika oluyor. Bir taraftan da toplumun içerisinde işte Z kuşağı dediğiniz şeyler çıkıyor. Bunlarla bizim zaten bir işimiz yok. Şimdi bu gençlerimiz neler yapıyor, neler yapmıyor, düşünceleri nedir? Bu arada bir tane daha dayısının aramıza getirdiği 16 yaşındaki ileride bir avcı adayı da YouTube kanalımıza bugün abone oldu. Bu da izlemeye başlıyor. İnşallah ömürler vefa ederse herhalde 2 sene sonra ona da bir av ruhsatı çıkartarak, belgelerini yaptırarak kendisini de aramızda ömrümüz vefa ederse yetiştireceğiz. Şimdilik YouTube takipçilerimizin arasında 16 yaşında bir genç daha dayısıyla birlikte gelmişlerdi. O da takipçilerimiz arasına katıldı. Bu arada yaklaşan sezon sebebiyle yoğun çalışmalarımız devam ediyor. İletişimde olduğum arkadaşlar telefonların hemen hemen hiç boşa çıkmadığını, sürekli meşgul olduğunu, WhatsApp'ın gece yarısı bile meşgul olduğunu, aynı zamanda birbirine yakın olan, birbirine yönlendirdiğimiz, tanıştırdığımız tecrübeli kişilerle genç arkadaşlarımızın arasındaki dayanışmayla sezona 20 senelik avcıyım, bilmem 30 senedir dolum yapıyorum diyenleri cebinden çıkaracak kapasitede ve kalitede çalışan, söylediğimiz makine, alet, edevat, parçalar alan dostlarımızın da çok güzel seviyelere geldiklerini görüyoruz. Bu arada uygun malzeme almak için grubumuza destek veren bazı bayilerden toplu fiyatlar alıyoruz. Eksport saçma diye sıkıntı çekenleriniz var. Bunu da bir türlü çözeceğiz. Gaz konusu mevcut elimize geçen malzemeyle çözülüyor. Duyuruları takip edin.